içerim yani koca vallahi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme oğlunun haberini veriyorlar da gözünden yaşlar boşalıyor. Diyorlar ki ya Resulallah sen de mi ağlıyorsun? Buyurdu ki innel ayne tedma vel kalbe yahzen. Gözden yaş boşalır, yürek yanar. Ama şu ağızdan Allah Teala'ya isyan cümlesi çıkmaz. Veren odur, alan odur. Herkes ölecek. Şimdi onlara desem ki oğlum, torunum gelin dünyaya gelmezler. İnşallah şehit onlar diyecekler ki, biz burada cenneti bulduk. Allah Teala hepimize cennet nasip etsin. Hepimiz öleceğiz. Ama imanı olan böyle bir depremde ölünce ani ölüm şehadet sevabı. Evin